AKP Yerlikaya'nın yaptığı tasfiyeyi konuşuyor. Kartal İmam Hatipliler şaşkın. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 4 bakan yardımcısının yetki alanlarını değiştirdi. Bu isimlerin arasında Bülent Turan da yer aldı. Uğur Can Biçer'in haberinde yer alan bilgilere göre, İçişleri Bakan Yardımcısı Bülent Turan'ın yetkilerindeki değişikliğe gidildi. AKP'de bu durum, tasfiye iddialarına neden oldu ve haberlere de yansıdı. İddialara göre, Bülent Turan'ın Jandarma Genel Komutanlığı'nın helikopterlerini özel gezilerinde kullanmasından dolayı gerçekleştiği belirtildi. 3 bakan yardımcısının yetkilerinde değişiklik yapıldı. Bakanlık kaynakları, Ali Yerlikaya'nın sadece Bülent Turan ile ilgili değil 4 bakan yardımcısının 3'ünün yetki alanlarında bir takım düzenleme ve değişiklik yaptığını belirtti. Karışıklık varmış gibi göstermeye çalışılıyor. Bülent Turan ile ilgili çıkan haberlere, birileri İçişleri Bakanlığı'nda karışıklık varmış gibi göstermeye çalışıyor, denildi. Kartal İmam Hatip mezunu olan Bülent Turan, siyasete AKP gençlik kollarından başlandı. AKP'nin kuruluşundan itibaren çeşitli kademelerde görev alan ve milletvekilliği yapan Bülent Turan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a en yakın isimlerden biri olarak bilinmekte. Kartal İmam Hatipliler ağabey diyor. İddialara göre Kartal İmam Hatip mezunları şaşkın. Bülent Turan, bugün siyaset ve bürokrasi içerisinde yer alan isimlerin okul yıllarında ağabeyi olarak tanınıyor. Bülent Turan aynı dönemlerde Bilal Erdoğan'la beraber de siyasette imza atmıştı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, bakan yardımcıları arasında yetki değişikliğine gitti. Yerlikaya'nın tasfiye olarak nitelendirilen kararının ardında görevi kötüye kullanma ve cemaat ilişkisi iddiaları yer aldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 4 yardımcısı arasında görev değişikliği yaptı. Görev değişikliğinde en dikkati çekici isim eski Emniyet Genel Müdürü Mehmet Aktaş oldu. Yerlikaya, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Personel Genel Müdürlüğü'nü Aktaş'tan aldı. Mülki İdare başta bakanlığa bağlı kurumlarda sık sık atamalar gerçekleştiren İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, bu kez kendi yardımcıları arasında görev değişikliğine gitti. Göreve başladıktan sonra, bakanlık bünyesindeki bağlı kuruluşları 4 yardımcısı arasında paylaştıran Yerlikaya, hafta sonunda yeni düzenleme gerçekleştirdi. Yerlikaya ilk görevlendirmede mülki idareye yönelik atamalardan sorumlu olan Personel Genel Müdürlüğü ile Emniyet Genel Müdürlüğü'nü, Emniyet Genel Müdürü iken Bakan Yardımcısı yapılan Mehmet Aktaş'a bağlamıştı. Yerlikaya, söz konusu iki genel müdürlüğü Aktaş'tan aldı. Personel Genel Müdürlüğü'nü doğrudan kendisine bağlayan Yerlikaya, Emniyet Genel Müdürlüğü ise diğer yardımcısı Münir Karaloğlu'na aktardı. Yerlikaya ayrıca, yine Aktaş'a bağlı olan Eğitim Dairesi ile AB ve Dış İlişkiler Dairesi'ni alarak her iki birimi Karaloğlu'na bağladı.
Daha önce Bakan Yardımcısı Bülent Turan'a bağlı olan Jandarma Genel Komutanlığı'nı Mehmet Aktaş'a devreden Yerlikaya, Münir Karaloğlu'nun sorumlu olduğu Göç İdaresi Başkanlığı'nı da yine Aktaş'a bağladı. Bakanlığın önemli birimlerinden AFAD ise, önceden olduğu gibi Karaloğlu'nda kaldı. Bakanlık kulislerinden yansıyan bilgilere göre, Bakan Yerlikaya'nın özellikle emniyet bünyesinde yapılan atamalar çerçevesinde kendisine önerilen isimlerden rahatsız oldu. Son olarak emniyette 127 polis müdürünün birinci sınıfa terfisi sırasında listeye alınan bazı isimlerde gerek adli, gerek idari, gerekse menzil tarikatı başta olmak üzere kimi tarikat ve cemaatlerin referans olmasıyla yaşanan sorunlar nedeniyle Yerlikaya'nın, Emniyet Genel Müdürlüğü'nü Aktaş'tan aldığı bakanlık kaynaklarınca ifade ediliyor.